I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Gün çoktan ağardı. Ben kahvaltımı yaptım, kahvemi de içtim hatta demin. Yarenciğim geç kalktı. Ben artık hani tatilin tadını çıkarsın diye yatma kalkma saatlerine karışmıyorum. Anne dedi şu ekmeğe yaptığım pizza var ya dedi, ondan yapacağım dedi. Dedim ben yapayım 2 dakika sana. Hemen şöyle malzemeleri kestim. Sucuk tazeydi, zor kestim. Salça süreceğim, zeytin istedi. Mısır istedi. Üstüne kaşar peyniri. Başka bir şey koymayacağım. Ekmekler böyle dilimledim. Hatta artar artanları sonradan yiyor Yaren.
Ben de yine üzerinize afiyet, grip gibiyim arkadaşlar. İnşallah açılırım. Çünkü bunu yaptıktan sonra mutfağı falan toparlayacağım. Benzin almaya gideceğim. Bir iki işim var, onları halletmem lazım. Bugün evden çıkmayacağım diyordum ama o işlerimi unuttum maalesef. Ablamla da daha konuşmadık. Saatlerimiz 1 oldu. Birazdan ablamla da konuşuruz. Öyle bakalım, fasulye tencerem burada. Fasulyemi küçük tencereye alacağım. Çok güzel olmuştu. Pilavı direkt dolaba koydum. Çünkü bulgur anında ekşiyor. Evet, hadi bakalım o zaman sizlerle birlikte bunu hemen yapalım. Fırına verelim. Ben de bir tanecik yerim kahvaltıda çünkü kendime özel hiçbir şey yapmamıştım. Öyle bakalım. Sabah beni de Gülay bacım aradı. Buradan Gülay bacımı öpüyorum. Gülay bacımı hatırlayanlar vardır. Geçen sene Almanya'dan gelmişti. Ben onu misafir etmiştim evimde. Sonra Zonguldak'ta, AVM'de falan bayağı bir dolaşmıştık kendisiyle. Bu sene de o ablam da beni davet ediyor. Bakalım ablama da uyarsa önümüzdeki hafta Ereğli'ye gideceğiz inşallah. Hatta ben Gülay bacıma ısrarla söylüyorum, hani planlarım varsa şart değil. O da illa gelirsiniz bacım diyor. Size de değişiklik olur. Şule ablayla yoruldunuz diyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şule ablaya da moral olur diyor. Geçen sene ablamla da tanışmıştı burada. Bakalım öyle bir planımız var haftaya. Rabbim nasip ederse tabii ki, her şey nasip kısmet. Kısmetten öte yol yokmuş. Salçayı böyle çok baskın sürmüyorum. Dünden yemekler var. Bugün yemek derdim yok. Yaren benle gelir mi bilmiyorum. Ama normalde aslında Yaren de vesikalık resim falan çektirecekti de. Ay salçayı az koymuşum da. Eklerim. Yaren inecek misin sen kızım çarşıya? İnmeyecek mi? Resim işi? Sonra mı? Biraz daha salça ekleyeyim geleyim. Ay iki taneye yetmedi. Şöyle hazır. Hemen ben fırınımı açayım. Fırında camları falan hep silinecek de. İnşallah yaparız. Ablam işe başlayana kadar böyle çok iş güç yapmayacağım. Ondan sonra yaparım. Bol bol vakit oluyor nasıl olsa. Evet, şöyle. Şimdi 10-15 dakikada ekmek pizzalarımız hazır bakalım. Şunu da alayım. Evet, ekmeklerimiz fırından çıktı. Çok kızartmadım. Çok kuru olsun istemedim. Şimdi dediğim gibi ben bundan bir dilim alacağım. Kalanları Yaren sonradan soğuyunca da yiyor. O zaman kızıma afiyet olsun. Belki sizlere de fikir olur. Çünkü ben böyle sık sık yaptığım şeyleri bazen inanın unutuyorum. Bir yerde gördüğüm zaman aa diyorum, bak ben bunu epeydir yapmıyorum. O yüzden belki fikir olacaktır. Öyle bakalım. Şimdi bulaşıklarımı ayarlıyorum. Tepsimi de birazdan alayım. Yağlı kağıtta sermedim ona. Yarenciğim alabilirsin tatlım.
Aa. Şarkının en güzel yerinde gitti. Tan çalıyordu. Neyse arkadaşlarım, şimdi giyindim. Şöyle yavaş kapatalım. Sizi düşürmeyelim. Buraya en yakın zamanda araç tripodu alacağım inşallah. Şimdi kemerimi bağlayayım. Gerçi sizi alacağım, ondan sonra bağlayayım. İlk olarak 40 kilometre <laughs> benzinim var. Hemen bir benzin alayım. Ondan sonra arabayı park edeyim. Yarın bir işim var. Onun için para çekmem lazım. Dün çektim ama bu işi unuttum tabii. Onu da yarın size anlatırım. Değişik bir yerlere gideceğiz <laughs> inşallah ilk defa. İş başa düşünce her şeyi yapılacağını kanıtlayacağım size yarın. Allah nasip ederse. Şimdi Yaren'e dedim ki sen de gel dedim. Resim falan da çektirmesi lazımdı. Üşendi. O zaman dedim bana evi süpürürsün. Akşam süpürdüm ama hava dedim çok güzel. İşim erken biterse dedim seni arayayım. Sahilde sandalyelerimizle oturalım kızım dedim. Bakarız anne dedi. Yani yine çarşıya iniyorum. Uzun lafın kısası. Daha da ablamla bu saat oldu konuşamadık. Herhalde akşam üzeri taranayı yapacak gibi geliyor. Birazdan onu da arayacağım inince. Şimdi ama bir saniye arkadaşlar durun. Ben sizi oradan alayım da. Aynen. Hadi gidelim.
Ryzen 5 işlemcili 8 GB RAM'li dizüstü bilgisayar
Vallahi çarşıda yer bulamadım. Ben de AVM'ye geçeceğim. Oradan parayı çekerim. Biraz da AVM'de dolaşırım. Ondan sonra da vakitle eve giderim. Aslında Yaren'e dedim sahile gidelim seninle kahve içelim diye de üşendi. Yoksa anne kız şöyle keyif yapardık da. Neyse bakalım belki gelir diyeceğim ama. Hadi gidelim. Evet, AVM'deyim şimdi, en alta ineceğim. İlk bir lavaboya gittim. Ellerimi falan yıkadım. Yaren de geleceğim dedi. Yaren'le beraber şöyle anne kız gezelim. Belki dediğim gibi kahve falan alıp da sahile gideriz. Gidersek sizlere çekerim. Şimdi o gelene kadar Migros'a falan uğrayayım. Bakayım Migros'ta neler var. Bu arada az önce Edoş'u aradım. Bursa'ya selam olsun. Hacer Hanım ve Ayten Hanım Edoş'a gelmişler, kahve içeceklermiş. Beni de izliyorlar, takip ediyorlar. Buradan selamlar, sevgiler yolluyorum. Öpüyorum kendilerini. İnşallah Edoş'a gitmek nasip olursa yüz yüze tanışırız sizlerle. Şu Domestos tam bizlik. Kaçlı bu? Bu kaçlı? 46'lı. 400 lira.
Yaza özel seriymiş. Bu? Ha, aynısı. Bana bak. <laughs> Evet, bakalım neler var. Bir ara mavi güç alacağım. Bu mavi güçle bir arkadaş bardak buğularını çıkartıyormuş. Şu setler 155 TL olmuş. Hey gidi, bunları 30'a falan alırdık. Gelmişken ben de bakayım, sizlere de çekeyim. Ablam arıyor. Ay 102 lira. Ablama döneyim. Konuştuk da bir tek şu var. Kapak bakıyorum da bana uyan. Bundan da aynısından eskittim ben. Ay düşeceğim. Şurada bir telefoncu var. Olmazsa ona bakacağım. Bu neymiş? Yazılanı da görmüyorum ki. Bu da 14 galiba. Bakayım. Bir de bunları hep karışık koydukları için. He, 14 diyor. Bu da bana... Yo, bu değil. Bu uymuyor. Kırmızı falan böyle cafcaflı renkler <laughs> istiyordum ama kulaklıklar için de var. Neyse şeye sorarım. Neydi? Şuradaki telefoncuya. 13. 13 Pro onlar. Şuna da bakayım. Ablam da taranın içini yapacakmış da bugün halsizdim dedi. Zaten anladım dedim sesin çıkmayınca. İlla yapmasaydın dedim de akşam üzeri yaparız senle dedi. Ona göre haberleşeceğiz bakalım. Neyse burada yok. Size şunları göstereyim ben. Bakın Keramika'nın bu mehtap da. Aa, bunların fiyatları yazmıyor ama üzerlerinde yazıyor galiba. Evet. Şöyle tabakları gelmiş 60 TL. Bunlar Yozgat'tan beri var. Hatta hatırlarsınız neydi? Leopar mı bu mu diye böyle kararsız kalmıştım. Küçükler 39, 40. Kuşlu. Şöyle bir bakayım. Ay o neydi? Dedim sanırım Yaren gelecek. Şöyle kahve fincanları var. Şunlar da güzel, yeşil olan bakın. Bu kimde vardı? Birinde vardı ama şu an hatırlamıyorum. Bunlar neymiş? Ha. Renk renk bunlar var. Çok bir şey yok ya. Önceden Migros'a daha çok şeyler gelirdi. Şuraya da bakalım, hatırı kalmasın. Burada da kızartma teli. Bu benimkine uyar aslında ha. 20 santim. 55 lira.
Bunu değişeceğim ama şimdi de onu yük etmek istemiyorum elime. Neyse hadi bakalım buradan çıkayım. Kızımı bekleyeyim. Bir yerlere gidersem çekerim sizlere. Şimdi ben arabaya doğru gideceğim. Araba şu, nasıl diyeyim, Bülent Ecevit Üniversitesi yazıyor ya, onun arkasında. Sandalyeleri alayım da Yaren gelince vakit kaybı olmasın. Evet biz geldik. Yaren'le beraber. Oh. Bugün dalgalı. Zaten soğuktur. Ayağımı sokacağım şimdi. Aha da sokuyorum. Kim? Ama iyi. Bak Yaren. Şöyle dalgalar eşliğinde içeceklerimizi aldık. Ben şöyle şundan aldım. Bunu seviyorum. Yaren ne aldı? Yaren de soğuk kahve. Cipsimiz var, kek var, çikolata var. Az önce Carrefour'da bir <laughs> olay yaşadık. Yaren suratıma bakıyor. Onu hallettik. Eşimi aradım hemen. Kartla ilgili bir sorun vardı. Öyle şimdi burada biraz otururuz. Ondan sonra markete uğrar mıyız?
Uğrarız.
Uğrarız.
Ben belki arkadaşlarımla buluşurum.
Ne yaparsın?
Arkadaşlarımla buluşurum.
<laughs> Arkadaşlarıyla buluşacakmış belki.
O kadar hatırlanmam.
Beni ekecek yani.
Hayır. Sen de git. Sen gidene kadar. Sen ne olacaksın sonra?
Öyle bakalım. Burada oturalım. Valla deniz çok güzel. Hatta ben şöyle yol boyu yürüyeceğim inşallah. Size de çekerim. Gelsin. Bakın dalgalara bakın. Bugün ne hayal ettik ne oldu? Hiç planlı olmayan bir şey oldu ama değil mi? Şöyle yürüyeceğim de.
Bak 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 bak. Dur. Ah be.
Taş bitti. Bunlar çok büyük ama.
Dur bir dakika. Bakayım. Ben de bir.
<laughs> Hadi.
Ama çok hızlı atıyorsun ya.
Sen atamıyorsun ama. Evden sadece 1-2 saat diye çıktım. Ama eve yeni geldik. Saatlerimiz 6.30 oldu. Hatta 7'ye geliyor. Yaren'le çok keyifli bir gün geçirdik. Denize taş attık, bir şeyler aldık, içtik, yedik. Çok eğlendik yani öyle söyleyeyim. Ara ara zaten gidiyoruz oraya biz.
Gelirken şarjım bittiği için çekemedim. Koton'a uğradık. Addax'a falan gittik kızımla. Koton'da bu takılarda 3 al 2 öde kampanyası vardı. Geçen söylemiştim sanırım size. Yaren bu kolyeyi gösterdi bana. Anne sen kelebek çok seversin dedi. Şöyle mavili beyazlı. Ben bunu aldım. Kızım şöyle bir küpe aldı. İkimiz zaten ortak kullanıyoruz. Bir de böyle üçlü yüzük aldı. Şimdi fiyatlarını söyleyeyim size. Bu 100 TL. 99 yani. Bu da aynı şekilde. Kolye de 89'du sanırım. Aynen 89 TL'ydi. Üçüne normalde 299 vereceğimize 199 verdik. Yani 3 al 2 öde, iyi de denk geldi böyle. Güzel günlerde kullanmak nasip olur. Şimdi bir şeye değineceğim. Bugün yorumlarda bir arkadaş, ilk defa yorumunu gördüm. Vallahi ne mutlu Türk'üm diyene mi? Öyle bir ismi vardı. Demiş ki her gün çarşılardasınız, buna para dayanmaz gibi bir şey söylemiş. Tam aklımda kalmadı ama ben de ona cevap verdim. Buradan da söyleyeyim. Evet, her gün çarşılara gidiyoruz ama böyle delice paralar harcamıyoruz. Delice böyle markalı markalı kıyafetler almıyoruz. Her gün kuaförlere gitmiyoruz. Her gün pastanelere gitmiyoruz ki gidebiliriz de. Allah'a şükür ablam da ben de kendi ayakları üzerinde duran insanlarız ki duramasak da aslan gibi eşlerimiz var arkamızda. Yani bizim eşlerimiz bildikten sonra bence hiç kimseye laf söylemek düşmüyor diye düşünüyorum ben. Çünkü eniştem de benim eşim de her gün çarşıya indiğimizi de biliyor. Her gün bir şeyler aldığımızda atarız da gösteririz de. Yani bilmiyorum, çok saçma şeylere karışıyor bazı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Öyle işte. Şimdi ablam aramıştı beni, konuşmuştuk. Dereotlu poğaça yapacaktı. Gelirsin demişti. Tarananın içinde yapacaktı. Birazdan ablama giderim ama ondan önce telefonumu şarj etmem lazım. Kolyemi de takacağım birazdan. Kolyemi de taktım. Ablam arıyor, bir saniye. Tam size açtım böyle. Gidiyorum diyecektim. Ablam aradı. Yeşo çıktım gel dedi. Kolyeyi taktım. Kolyeyi sadece takarken arkasında bir şey vardı böyle. Onu çıkartayım derken ucundaki takma yeri koptu. Neyse, hallettim ve taktım. Şöyle Y harfiyle beraber. Bir güzel hava var. Bir güzel hava var. He, tabii ki bunsuz çıkılmaz da. Şimdi ablamın komşularıyla dün değil önceki akşam mısır falan yapmışlardı. Yine beni çağırmışlardı. Gidememiştim. Bu akşam aslında yorgunum ama dedim gideyim, ayıp olmasın. Hem de özledim onları. Seviyorum çünkü çok tatlılar. Şimdi gidelim bakalım sizlerle birlikte. Ablam poğaçayı moğaçayı yapmıştır. Güya bana gelirsin çekersin demişti ama yetişemedim. Ay ne kadar büyük. Baksanıza. Maşallah ne kadar iri. Bak yemek veriyorlar. Allah razı olsun herkesten. Duyarlı herkesten. Hadi gidelim. Evet, masanızı çekeyim.
Ha, çek.
Sizleri çekmiyorum. Rahat olun.
Yemeklerini çek.
<laughs> Aynen. Ellerinize sağlık. Allah çok versin.
Ben bir şey yapmadım.
Şöyle uzanabilirsin aşağı.
Benim elime sağlık değil.
Ben alırım alırım.
Yapanlar.
Evet, bol gülmeli, çok keyifli bir akşam geçirdik. Ablamın komşuları, abiler, ablalar hepsi çok tatlılar. Bana diyorlar ki geçen gözleme yaptık, niye gelmedin? Annem bendeydi o zaman, rahatsızdı ya. Dedim böyle böyle <laughs> inşallah bir daha yaptıklarında giderim. Evet, kaç dakika videom var, ne çektim, ne yaptım, onları şimdi evde edit yapacağım. Ama burada kapanış yapmak istiyorum. Yozgat'ta böyle eşimle yürüyüş yapardık, kapanışları dışarıda yapardık ya, şu an o anı yad ettim yani. Öyle arkadaşlar, bugün evde olacağım, iş yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım dedim. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Şimdi eve gideyim, söylediğim gibi hemen editimi yapayım. 2 gündür edit böyle akşam saatine kalıyor. Saatlerimiz şu an 10 oldu. Olsun artık. Dün akşam saat 1.30'da işim bitmişti. Bugün de öyle oldu inşallah. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Bu arada yarın günlerden cuma, kapatmadan önce dilimin ucunda yara var, peltek konuşuyorum. Bazı harfleri yutuyorum, kusuruma bakmayın. Hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle. Dualarınızda bizleri unutmayın. Dua isteyen arkadaşlarımıza da her zaman dua ediyoruz tabii ki. Hasta olanlara, derdi olanlara Rabbim dert verip derman aratmasın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.